İrfanoğlu Motor'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Aurora Cappuccino elli. Arkadaşlar, motorumuzun biliyorsunuz bir kronik rahatsızlığı var. O rahatsızlık da çok can sıkıyor. Motorumuzun istop etme ile alakalı problemi var. Bu istop etme ile alakalı olan problemi de arkadaşlar, motorda nasıl bir arıza olursa olsun, hangi parçası arızalanırsa arızalansın hep aynı arızayı veriyor. Bu arızanın sebebi e, sibop ayarından kaynaklı da olabiliyor. Benzin pompasından da yapıyor. Gaz kelebek sensöründen de yapıyor. Denge sensöründen de yapıyor. Yani dediğim gibi hangi parçası arızalanırsa arızalansın motorumuz her zaman ama her zaman aynı arızayı veriyor. Sürekli istop ediyor. Şimdi sibop ayarından ise bu arızayı nasıl tespit edebiliriz? Nasıl anlarız? Mesela bu motorumuz da aynı şekilde istop etme sorunu var ama arıza ışığı yakmıyor. O da bir detay, bilginiz olsun. Motorla seyir halinde giderken birden motor gaz kesip de arıza ışığını yakarsa bilin ki bu elektriksel bir problemdir. Ama örneğin motoru çalıştırdınız, belli bir süre gittiniz. Belli bir süreden kastım bu on metre de olabilir, elli metre de olabilir, yüz metre de olabilir. Gittikten sonra gazı bıraktığınızda motor istop edip bir daha çalışmakta çok zorlanırsa şayet bilin ki bu da sibop ayarından kaynaklıdır. Şimdi örnek olarak sibop ayarının arızasını örnek olarak canlı canlı göstereceğim. Motorumuzu çalıştırıyorum. Motorumuz tek marşta güzel çalışıyor. Şu an hiçbir problem yok gibi gözüküyor. Ama şimdi o tarafa doğru gideceğim. Sesi alıyorsunuz zaten. Bakın gidiyorum. Mahallenin başından başına gideceğim. Ve istop etti. Bu onun için yeterli oldu. Tekrardan marşa basıyorum. Bakın çalışmakta zorlanıyor. Evet, çalıştı. Şimdi tekrardan gidiyorum. Bak motor gitgide güçten düşüyor. Frene bastığım zaman da arkadaşlar direkt motor istop ediyor. Tekrardan basınca motor çalışmakta zorluk çekecek. Değil. Sarsılık yok amca bizde. Şimdi alacak. Çalıştıktan sonra tekrardan ekranı görün diye beraber test edeceğiz. Ver usta bana telefonu. Şöyle beraber gidelim.
Şu an gene güçten düştü. Yani motorun sibopları o kadar çok sıkıyor ki motorun gitmesine bile engel oluyor arkadaşlar. Dönelim şöyle. Şu an gazı bıraktığım gibi motor istop edecek. Lan güçten de düştü zaten. Neyse gazı bırakayım. Gördünüz mü? Olduğu gibi kesti. Bu arıza sibop ayarından kaynaklı arkadaşlar. Ve bakın motor ilk marş bastığı gibi basmıyor. Yani motor marş basarken sanki boşa dönüyor gibi basıyor. Ve bu arada motor bu arızayı verirken arkadaşlar arıza ışığı yakmıyor, bilginiz olsun. Şimdi alalım içeriye. Gene gitti. Ben hemen motorun koltuğunu sökeyim arkadaşlar. Siboplarının sıkı olduğunu size göstereyim. Motorumuzun bu arızası siboplardan kaynaklanıyor. Şimdi bunu da birlikte göreceğiz. Öncelikle motorumuzun kompresörüne bakalım. Kompresörü nasıl dönüyor? Hatırlarsanız bir önceki videolarda söylemiştim zaten. Eğer motorun arkadaşlar kompresörü boş dönüyorsa, yani kolay dönüyorsa sibopları sıkıyordur veyahut da sibopları kaçırıyordur. Bakın mesela bununki biraz var, yani sağlam dönüyor ama sibopları da sıkıyor yani. Eğer sibopları sıkmayıp da bu arızayı yapıyorsa bilin ki motorumuzun sibopları kaçırıyordur. Yani sibopların değişmesi gerekir. Şu an motorun siboplarının kontrolünü yapacağız. Hep birlikte bir görelim bakalım arızamız sibop ayarlarından mı? Bunu da böylece kanıtlamış olacağız. Sökeyim ben koltuğu arkadaşlar. Takımlarımızı aldık. Şimdi hızlı bir şekilde sökelim. Videoyu kesmeyeceğim. Ama hızlandıracağım. Yoksa bu video çok uzun olur. Ben siz sıkılmayın diye videolara reklam bile koyup para kazanmaktan vazgeçtim. O yüzden videoları uzatmayacağım arkadaşlar. Telefonu şöyle uçak moduna alayım da. Yoksa ararlarsa video kesilir. Kesilirler, kesilirse de benim haberim olmaz. Haberim olmazsa da verdiğimiz emek boşa gider.
Neyse burada kesiyorum. Ya kesiyorum derken hızlandırıyorum. Canınız sıkılmasın diye. Külbütör kapağını söktüğümde görüşürüz. Evet arkadaşlar, motorumuzun külbütör kapağını söktük. Şimdi birlikte motorumuzun siboplarına bakalım. Abi yukarıya. Hı hı. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar motorumuzu senteye getirip siboplarımızın sıkılık durumunu kontrol ediyoruz. Bir tur daha çevireceğim. Şu an motor tam sentede arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaştırayım. Öncelikle emme sibobumuza bakalım. Emme sibobumuz gayet güzel. Egzoz sibobuna da bakıyorum. Evet, egzoz sibobu arkadaşlar bildiğimiz taş gibi yerinden oynamıyor. Bakın sağa sola oynar ama yukarı aşağı oynamaz. Yani şöyle şöyle oynamaz ama böyle böyle oynar. Ona takılmayın. Yukarı aşağı oynamıyor. Yani siboba basmıyor, şey basık kalıyor. Emme sibobumuz gayet güzel ama egzoz sibobumuz haddinden fazla sıkı. Şimdi egzoz sibobunu gevşetelim arkadaşlar. Külbütör kapağını takıp tekrardan test edelim. Ek olarak motorun ee, sizin yapabileceğiniz şeylerden de size bahsedeceğim. Mesela yolda giderken böyle bir şey başınıza geldiği zaman ben ne yapabilirim veyahut da neye bakabilirim öncelikle diye soracak olursanız ondan da bahsedeceğim. Öncelikle sibop ayarını yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bahsedeceğim onlardan. Arkadaşlar siboplarımızı gevşettik. Şöyle sesi size dinleteceğim. Sibopun sesini. Bakın. Duyuyor musunuz? Yaka mikrofonu vardı ya, değil mi? Unuttum. Şöyle yaka mikrofonunu alırsam, oraya koyarsam daha iyi duyarsınız. Şöyle. Bakın.
Bu emme sibobu. Bu da egzoz sibobu. Yani sibop ayarlarımız tam olması gerektiği gibi arkadaşlar. Motorumuzun kompresörüne tekrardan bakalım mı? Bakın şimdi daha çok güçlendi. <laughs> Şimdi motor çok daha rahat çalışacak ve artık Allah'ın izniyle arkadaşlar istop etme sorunu ortadan kalkacak. Şimdi ben külbütör kapağını takayım. Ondan sonra motoru dışarıya çıkartıp bir test edelim. Şunu size göstereceğim öncelikle. Bak bunu unutmayın, tamam mı? Videonun sonunda bundan bahsedeceğim size. Bakın şu boru var ya. Bakın borunun ağzına. Gördünüz mü? Bakın süzgeç var altta. Tıkanmış bir süzgeç var. Bunu unutmayın. O aklınızda kalsın. Videonun sonunda ondan bahsedeceğim. Öncelikle motorumuzun külbütör kapağını takıp test edelim. Videonun sonuna doğru onun konuşmasını da yapacağım. Arkadaşlar motorumuzun sibop ayarlarını yaptık. Şimdi dışarıya çıkartıp motorumuzu güzelce bir test edelim. Bakalım artık o arızayı verecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hoppala. Ya şöyle telefoncu olan herhangi bir müşterimiz falan yok mu? Telefon aksesuarı satan. Bana şöyle güzel bir tripod getirsin. Böyle bunu böyle bir yere sabitleyebileceğim bir şey getirsin. Ne bileyim şeyler getirin be abi. Ödemesini neyse yaparız, önemli değil. Buyur kardeşim, aleykümselam.
Tamam oğlum.
Evet, İrfanoğlu MOTOR? Tamam. Ne vardı?
Ben kaza yaptım abi.
Geçmiş olsun.
Trafikçi tutanak tuttu.
Tamam.
Ona ağır kusur yazdı. Benim sigorta firması da yetkili servise gel, onlar sana anlatırlar dedi.
Tamam. E şöyle şimdi e, tutanak tutuldu mu?
Tutuldu, her şey var.
O tutanakla birlikte bize geleceksin. Bize sigortayla anlaşması olan bir yere gideceksin. Biz sigortayla anlaşmamız olmadığı için yapmıyoruz. Ee, o poliçeyi vereceksin servise. Ondan sonra izdivaya çekileceksin. Geri kalan her şeyi servis halledecek.
Ha, burası halde olmuyor yani.
E, sigortayla anlaşmamız yok bizim. Sigorta şirketiyle. O da yoğunluktan dolayı ve yerimiz küçük olduğundan kaynaklı anlaşmamız yok.
Bildiğim bir yer var.
Normalde biz de yapıyorduk bir aralar. Ama artık e, çok çok ciddi bir yoğunluk olduğundan kaynaklı yapamıyoruz.
Anladım. Abi bir de bir usta gözüyle bakar mısın şuna ya?
Yerimizden dolayı yani. Tamam, ben şu motoru bir test edeyim geleyim o zaman, olur mu?
Tamamdır abi.
Tamam.
Ben sana
Tamam, şöyle kenara çek, geliyorum.
Ha, bu arada sizin de bilginiz olsun arkadaşlar. İrfanoğlu Motor yetkili servisi sigortayla çalışmıyor. Sigortayla herhangi bir anlaşmamız yok. Çünkü arkadaşlar da dediğim gibi yerimiz çok küçük. Kazalı motorları dükkanda barındıramıyoruz. Aynı gün yapıp çıkartmamız lazım. Ee, sigortalı olduğu için de aynı gün yapıp çıkartamıyoruz maalesef. Ondan dolayı sigortalarla anlaşmamız yok. Bilginiz olsun. Duralım. Bakın rolanti de gayet güzel sayıyor. Gayet güzel gaz yiyor ve gayet güzel çalışıyor. Biraz daha dolaş, dolaşalım, gezelim. Şu ana dek istop etmesi lazımdı değil mi? Bakın istop falan etmiyor artık. Bir daha duralım. Ne haber lan? Avladı pezevenk. Biraz dolaşalım arkadaşlar. Ondan sonra dükkana geçip size birkaç şeyden bahsedeceğim. Şu an telefonu elimde tutmak beni çok yoruyor. Ve tek elle tutuyorum maalesef. Şuradan dönelim. Halen motorumuz istop etmedi. Bundan sonra da Allah'ın izniyle etmeyecek. Ya telefon zaten ağır. Bir de şöyle bir aparat koydum. Gözüküyor mu? Gözükmez ki, ben kendimi gösteriyorum. Şöyle enteresan bir şey ya. Ön kameradan gösteririm. Yani yaka mikrofonunun şeyi, ana vericisi. O biraz fazla ağır. Aynadan gözük göstereceğim şimdi size. Neyse ya. Ne yapıyorum ben arkadaşım, Allah Allah. Konu neydi, neye geldi?
Evet, motorumuz halen rolantide çok güzel bir şekilde sayıyor arkadaşlar. Çıkalım. Tekrardan durayım. İstop etme var mı? Yok. Olacak mı? Allah'ın izniyle artık olmayacak. Dükkana geçelim. Şu an motorumuz saat gibi sayıyor arkadaşlar. Şimdi konuşmayı yapalım. Evet arkadaşlar, motorumuzu bitirdik. Sibop ayarlarımızı yaptık ve testimizi de hep birlikte başarılı bir şekilde tamamladık. Ee, göstermem gereken şey neydi? Olur da yolda giderken böyle bir şey başınıza geldi. Motorumuz birden kesti. Yaklaş. Yaklaş. Öncelikle size göstermiş olduğum o boru vardı ya, hava filtresine giren boru. Neyse, koltuğu kapattım. O borunun arkadaşlar süngerinden şuraya gel. Kendi kafana göre hareket etme. Ben sana söylediğim yere gel. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Yıldız tornavidayla. Bu boruyu çıkartın. Oradaki süzgeci alın, atın. O süzgeçle bir işiniz yok. bin beş yüz iki bin kilometre sonra o süzgeç tamamıyla tıkanıyor ve motor gaz kesme yapıyor. O karbüratörlü olan Aurora Cappuccino'larda daha yaygın. Çok, çok çabuk bir şekilde kirleniyor ve ondan dolayı tıkanıyor arkadaşlar. Motor gitmiyor, gaz kesiyor, çekişten düşüyor. Öncelikle ona bakın. Ondan sonra şuraya gel. Diyelim dediğim gibi seyir halinde gidiyorsunuz. Motor istop etti. Açın koltuğu. Bu depo kapağını açın arkadaşlar. Bakın delik melik yok. Bu depo kapağını açarken pıs diye ses gelecek mi? Yani hava yapacak mı? Onu bir kontrol edin. Eğer hava yaparsa arkadaşlar bilin ki benzin pompası yeterli benzini göndermiyor. Şimdi bu kapağı bir delik açalım. Gel. Bu kapağın burasında deliğin olması şart arkadaşlar. Hava almazsa eğer bu kapak, motorun benzin pompası görev yapmaz. Benzin deposunun içerisinde hava olduğu için arkadaşlar o benzin pompası görev yapmaz. Şöyle bir tane delik açıyorsunuz. Bunun sorununu da bu şekilde gideriyorsunuz. Takalım bunu.
Bunu taktık. Bu daha da hava yapmaz arkadaşlar. Bundan emin olduk. O süzgeci de çıkardık. Ona rağmen yapıyorsa işte o zaman mecburen bana gelmek zorundasınız. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Videomuzu sonlandırıyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Motor konuşmuyor, ben konuşuyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sibop ayarını gösterdim. Neden kaynaklı yapacağını da gösterdim. Neyden kaynaklı yapabileceğini de anlattım. Benzin, benzin pompa, benzin diyorum. Benzin pompası, beyin, gaz kelebek sensörü, yan ayaklık müşürü, hangi arıza olursa olsun parçası arızalandığı zaman motor aynı arızayı veriyor. Bilginiz olsun. Sizin yapabileceğiniz şeyleri ben size söyledim. Bakın eğer o kapağı açın pof diye hava çıkarsa bilin ki arızanız ondan kaynaklı. O depo kapağını bir delik açın, arızanız ortadan yüzde doksan kalkacaktır. Ee, ek olarak bir de o hava filtresindendir diye düşünüyorsanız onu da yapın. Eğer gene olmuyorsa çareyi İrfanoğlu Motor'da arayın. Ee, ek olarak söylemem gereken bir şey yok arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.